Arkadaşlar, bu yarışmaya hepiniz hoş geldiniz. Kimin ismi, kimin gelini süper gelin olacak? Bugün katılacağınız yarışmanın adı Hadi güçleri birleştirelim ve saban çekelim. Bu özel bir turdur. Eşlerin her biri tarlayı sürmek zorunda. Tıpkı çiftçilerin tarlayı sürmesi ve toprağın kusurlarını örtmesi gibi. Bu onu bereketli yapar. Bütün engelleri aştıktan sonra hangi çiftimizin birlikte zafere ulaşacağını görmüş olacağız. Hangi çiftin uyum içinde çalışabildiğini de göreceğiz. Şimdi sizlere bu oyunun kurallarını ve nasıl oynanacağını anlatacağız. Şimdi lütfen şu tarafa doğru bakın. Orada öküzler var. Hepinizin oraya gitmesi gerekiyor. Öküzün çanında adınız olacak. O öküzü getirip geri getirmeniz gerekli. Ondan sonra da sabanı yerleştireceksiniz. Bunun yanı sıra tarlayı süreceksiniz. Toprağın içine sakladığımız küpü bulmanız gerekiyor. O küpü çıkardıktan sonra küpü yere atıp kırmanız gerekiyor. Ondan sonra koca eşini sırtına alacak ve onu bitiş çizgisine götürecek.
Ne?
Bitiş çizgisine ilk ulaşan çift bugünün birincisi olacak. Size on beş dakika veriyoruz. Size verilen süreyi iyi kullanıp on beş dakika sonra bütün çiftler öküzlerinizle başlangıç noktasına geleceksiniz.
Çocuklarımın ikisi de bu yarış için çok sıkı hazırlandılar. Kimsenin sahip olmadığı azim ve anlayış var. Bunu aklından çıkarma sakın, tamam mı?
Bihaan bak. Thapki ve evliliğin hakkındaki gerçeği biliyoruz. Ama şimdi Thapki'ye odaklanmak zorundasın. Ayaklarının yarasına rağmen bu yarışma için buraya geldi. Onu destekliyoruz. Onun kazanmasını sağlamalısın.
Sakın merak etmeyin. Bu yarışma için hazırlandım baba. Thapki'nin kazanması için her şeyi yapacağım.
Bu yarışı kazanmak için elinden geleni yap. Birbirinize ne yaptığınızı söyleyin. Bu koordinasyonun olmasını sağlar.
Batki, Çutki, siz bir şey yapacak mısınız yoksa isimlerinizi geri çekeyim?
Hayır hayır babaanne, isimlerimizi geri çekme. Çok prova yaptık. Kesinlikle kazanacağız. Sen hiç merak etme, biz kazanırız.
Thapki nereye gidiyorsun kızım? Burada bekle, ben hemen geliyorum.
Affedersiniz efendim. Efendim aslında ismimi yarışmadan çekmek istiyorum ben.
Kızım ne oldu? Bir sorun mu var?
Aa, hayır, bir, bir sorunum yok. Özel sebeplerim var. Bu yüzden yarışmadan çekilmek istiyorum. Sadece bana kime haber vermem gerektiğini söyleyin.
Şuradaki görevlilerle konuş.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Thapki kızım.
Evet baba.
Ne oldu, ne yapıyorsun? Neden ismini geri çekiyorsun?
Öylesine babacığım.
Ayakların çok mu acıyor?
Hayır baba, acıya dayanabilirim baba ama bu... Bu, bu şekilde katılıp her şeyi ailem için daha da kötüleştirmek istemiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Baba, biliyorsun ailemizin bütün öteki üyeleri bu, bu, bu yarışmaya katılıyor. Örneğin Batki ve Çutki, A, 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 Ashwin ve Sanjay da katılıyor. Şada ve Dhruv da. Baba bunlar benim ailemin üyeleri. Kendi aileme karşı nasıl durabilirim ki söylesene bana. Bu yüzden bu yarışmadan adımı çekmeye karar verdim. Bu, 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 bu yarışmaya katılarak ne kazanacağım ki ben? E, e, evinizde sadece birkaç günlük bir misafirim. Yani bu, bu, bu kadar.
Lütfen benimle gel hadi.
Ama nereye?
Sorunun cevabını vereceğim hadi. Hadi gidelim.
Evet. Thapki ve Bihaan. Sen Bihaan ve Thapki'nin öküzüsün. Bihaan Pandey'in B'si. Uyku haplarımdan kurtuldum. Ama senin için yaptığım plandan nasıl kurtulacaksın?
Ben bu yarışta olduğum sürece asla kazanmana izin vermeyeceğim. Yapmam gereken şey sadece kazanmak. Bunu yaşayacağım aklıma gelmezdi. Seçeneğin yok Şada. Hadi. Aferin sana. Hı? Affedersin. Bunun canını yaktığını biliyorum. Ama ne yapabilirim? Bunu yapmak zorundayım. Bugünlük bana katlan. Lütfen. Bunu yapıyorum ki ağrıları olsun. Affedersin. Şimdi bu böcekler işini yapacak. Öküz yarışmaya giremeyecek. En büyük rakiplerim etrafta olmayacak. Yani Bay ve Bayan Bihaan Pandey. İkiniz de otomatik olarak yarıştan çekileceksiniz.
Gel bakalım. Burada bekle. Buradan bak ve bana ne gördüğünü söyle kızım.
Baba, bütün a- a- aile üyelerini görebiliyorum.
Pekala. Şimdi de aile üyelerinin orada ne yaptığını söyle.
Bir yarışma için geldiler değil mi? Ve Thapki, sen bu yarışmadan çekileceksin. Korkaklar yarışmayı bırakır. Sen bir korkak mısın? Söyle kızım.
Ha, hayır baba, öyle bir şey değil bu. Aileme karşı gelmek istemiyorum ben. Ben neden kalbimin hala hayır dediğini bilmiyorum.
Burada duygulardan çok gösterdiğiniz çaba önemli. Sizin gösterdiğiniz çabayı da herkes takdir ediyor. Bu yarışmadan ismini çekeceksin. Ama kaderinden nasıl kaçacaksın? Söyle bana. Bugün burada savaşmalısın kızım. Bazı insanlar için ofis savaş alanıdır. Bazı insanlar için iş savaş alanıdır. Bazı insanlar için mutfakları savaş alanıdır. Ofis politikaları, iş politikaları ya da mutfak politikaları. Bu her savaş kadar iyidir. Politika her yerdedir. Düşmanlar her yerdedir. Doğru ve yanlış her yerdedir. Gerçek savaşçı her durumda daima doğruyu destekleyen kişidir kızım. Daima yanlışa karşı savaşandır. Hayat durumlarla savaşmaktan ibarettir. Bunu bir düşün. Bir anne çok fazla acı çekiyor. Sonrasında bir çocuk doğuyor. O zaman buraya neden geldin? Böylece ailenin itibarı toplumda zarar görmeyecek. Ailen mutlu olmalı. Böylece ilişkilerde birkaç gün suçlamalar olmayacak. Yarışmayı görevin olarak düşün. Bu yeri eylemlerinin yeri olarak düşün. Söyle bana kızım, eylemlerini yerine getirecek misin? Yarışmada yer alacak mısın? Kararını ver artık kızım.
Çok teşekkür ederim baba.
Ah kızım, dualarım hep seninle. Zafer seninle olsun. Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.